Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bu benim bu mikrofonla, bu kulaklıkla çektiğim son videomdur. Ee, bugün e, yeni kulaklığım ve yeni mikrofonum gelecek. E, çok daha kaliteli videolar izleyeceksiniz. Ee, ama şimdilik bu videoyla, bu kulaklıkla idare edin. Şimdi e, bugün konumuz Star Wars evreninin gidişatı hakkında olacak. E, videonun posterini e, May the Force be with you. Yani yani böyle e, bu afişle yapmak istedim. E, bu şekilde yani bak gördüğünüz üzere burada May the Force be with you yazıyor. Yani Dünya Star Wars günü zaten dört Mayıs, bunu biliyorsunuzdur. E, o yüzden bugün Star Wars evreni hakkında, gidişatı hakkında konuşacağız yani. Büyük bir bütün Star Wars evrenini içeren bir afişi koydum sizin için. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, Origin Star Wars nasıl başladı? Bu önce başlayayım. Bu Star Wars George Lucas tarafından yapılan bin dokuz yüz yetmiş yedide başlayan bir ee, aslında neredeyse bir neredeyse bir marka. Herkes de bir markadır artık. Çünkü sadece filmler veya bak sadece filmler, çizgi romanlar, kitaplar değil. Tişörtler, oyuncaklar, çok fazla figür. Ee, ve tabii ki de yani bu Star Wars çok seven kitle tarafından yapılan sonsuz içerik yani. Artık böyle sokağa çıktığınızda e, posterlerini görebileceğiniz bir içerik diyeyim size. Çok ünlü bir içerik dediğim gibi ama e, bu yüzden şimdi George Lucas senaryosunu yazdı. Bize üç tane mis gibi film izletti. The New Hope, Empire Strikes Back ve Return of the Jedi. Bu filmler çok çok güzel ve çok çok keyifli filmlerdi. Sonradan e, ne oldu? E, bin dokuz yüz doksan e, pardon. Pardon arkadaşlar, bir bildirim geldi. Bu sonradan e, bin dokuz yüz e, e, bir dakika pardon arkadaşlar, son, e, yani o dediğim gibi orijinal üçlememiz bin dokuz yüz seksen üç yılında bitti. E, dört beş yani aslında bir iki üç o zamanlar tabii ki. Bu yani üç tane de çok güzel film izletti ve bin dokuz yüz seksen üç yılında az önce e, işte son filmin tarihine baktım çünkü tam hatırlayamıyordum. E, Return of Jedi filminin bin dokuz yüz seksen üç yılında yani bizim ana serimiz, mis gibi serimiz bitti. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında prequel'ler başladı. Yani bizim izlediğimiz serinin geçmişini anlatan, Darth Vader'ın geçmişini anlatan bir seri çekildi. E şimdi bu seri çekildi ancak şöyle bir fark vardı ki bu serinin her şeyini George Lucas yani üstlendi. Çünkü daha önce e, E, her ne kadar evreni George Lucas yaratmış olsa da filmleri George Lucas çekmiyordu. E, senaryoları George Lucas yapmıyordu. Senaryo George Lucas yapmıyordu. Ama işte böyle olunca da insanlar ne yaptı? Çok kızdı. Ya ve e, George Lucas'a böyle bildiğin protesto, e, protesto ettiler adama. Sen Star Wars çekme, sen beceremiyorsun, sen Star Wars çekmeyi bilmiyorsun, sen git evrenini yaz ama film çekme. Çok, o kadar fazla yorum geldi ki böyle. Her ne kadar ben prequel'leri beğenen bir insan olsam da belli başlı bazı filmler mesela birinci film ortalama, ikinci film ortalama, üçüncü film benim en sevdiğim Star Wars filmidir zaten. Ama diğer iki film ortalamanın aşağısında filmler. Oldukça aşağısında filmler. Özellikle Attack of the Clones. Yani çok iyi değiller. Prequel'ler çok iyi değiller. Gerçekten prequel'ler aşırı iyi değiller. Hatta iyi de değiller yani. Ama üç, üçüncü film dediğim gibi iyi. E, sonra, sonradan tabii ki işte e, eski orijinal serimiz bir, iki, üç, dört, beş, altıya döndü. E, kronolojik olarak onlar dört, beş, altı oldu. Sonracığıma aha, asıl olaylar elbette burada başlıyor. E, ilerisi yani Star Wars'un ileri zamanında yaşadıkları. E şimdi George Lucas bunca protestonun üzerine ve artık hani hayatını Star Wars yazmaya, Star Wars'u yaratmaya adamış bir insan, ailesiyle vakit geçiremediği ve bunca protestonun üzerine Star Wars'u cüzi, yani cüzi dediğim ya bayağı fazla ama yine de Star Wars markası için ucuz bir fiyata George Lucas e, Disney'e sattı. Disney. Yani gerçekten Star Wars satacaksan niye Disney'e satıyorsun? Ben farklı, yani keşke, neyse. E, Disney çocuk filmleri çekiyor. Çok güzel filmler de var ama genel olarak çocuk içerikler yapıyor. Bu yüzden e, sonradan e, iki bin on beş senesinde Disney Pam diye ilk film yayınladı. E, yani aslında e, size nasıl desem yedinci film diye düşünebilirsiniz. E, yeni karakterlerimiz vardır Rey, ama bu film o kadar dördüncü filme o kadar benziyordu ki. Ben bu arada arkadaşlar e, yedi, sekiz ve dokuz yani Disney'in çektiği üç filmi de sinemada gittim izledim. O zamanlar daha küçüktüm ama e, filmlerin ben e, iyi olduğunu düşünüyordum o zamanlar ama sonradan tekrar bütün, bütün Star Wars dünyasına da, da hakim olmaya başlayınca ve, e, başlayınca ve içeriklerini daha çok tüketmeye başlayınca o kadar da iyi filmler olmadığını anlamaya başladım. yedinci film dördüncü filmin kopyası olduğunu çok sonra anladım ben. Böyle baya baya ben dördüncü filmi çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Hala da çok seviyorum. Her ne kadar tier list videosunda ortaya koysam da çok severim ben dördüncü filmi orada. Yani ben sonradan fark ettim. Birazcık şey gözüküyor. Sevmiyorum gibi olmuş ama çok, ya bayağı severim. Ee, yani tamamen kopyası. Dördüncü filmi çok sonradan izleyince tekrar anladım. Ee, yedinci filmin şey olduğunu, kopyası olduğunu. Abi aynı ya bak. Birebir aynı. Ee, işte yok işte e, çok içinde güç barındıran bir çocuğumuz var. E işte Bir, bir büyük bir Jedi şövalyesi tarafından eğitiliyor. Sonra kötüyü yeniyor. Bitti, aynı senaryo. Kabaca aynı senaryo. Bitti ya. Yani bu kadar ve ben ve bu yani bu şey bu böyle bu senaryo işleyişini o kadar kötü yapıyor ki bu film. Gidişat yok ya. O kadar böyle düzensiz yapıyor ki. Dördüncü filme çekmeye çalışsın, kopya çekmeye, dördüncü filmde kopya çekmeye çalışıyorsun da neden bu kadar kötü yapıyorsun? Neyse geçeyim. Sonra sekizinci film geldi. Last Jedi. Burada Luke Skywalker karakterini gördüm. Bu film hakkında benim en büyük şikayetim Luke Skywalker zaten. Yani ben hayatımda bu kadar kötü bir Luke Skywalker görmedim. Bak neden abi? Luke, bak yeni karakter yarat. Niye Luke Skywalker karakterin içine ediyorsun? Yani Luke Skywalker böyle bir karakter değil arkadaşlar. Böyle Rey'in gücü karşısında böyle nasıl yani bu nasıl bir güç diye bakamaz. Hani yani bu kadar kötü bir Luke Skywalker portresi çizilemez. Yani Disney gözünü seveyim yapma ya. Yani tamam abi. Zaten artık her yıl Star Wars çıkartıyorsun. Yani neyse. Yani harbi kötüydü. sekizinci film tamam bak, Luke hariç gayet güzel filmdi. Ama Star Wars değil. Star Wars değil. Yani sekizinci film Star Wars değil zaten. Hani sekizinci film Star Wars değil. Hani yani yani sekizinci film Star Wars'a benzemiyor. Yani böyle çok aksiyon filmi olarak güzel. Fena değil. Bak yani Star Wars olması için tek bir sebep var. Işın kılıcı. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir yeni evren yok. Hiçbir yeni canlı yok. Yani bu kadar vasat bir senaryo nasıl yazılır yani? Harbi kötü. Harbi kötü. Neyse şimdi geçelim dokuzuncu film. dokuzuncu film hakkında ben ne düşünüyorum? Yani iyi, iyi değil. Sorunlu. E, Kylo Ren karakteri ya bak bak şu şeyin aklıma geldi bak. Bak abi bak. E, dokuzuncu filmde Palpatine'in geri dönmesi kadar vas yani ya böyle hadi bakalım o zaman büyük bir böyle e, hayranlarda böyle o nasıl yani böyle büyük bir gizem ortaya çıkartalım. Büyük bir böyle spoiler dalgası olsun her tarafta. Hadi gelin Palpatine'i geri döndürelim. Neden? Tamam da altıncı filmin etkileyici sonun içine sıçıyorsunuz. E sıçıyorsunuz. E altıncı film çok güzeldi. O sonu da çok güzeldi. Luke'la Darth Vader Palpatine'i yeniyordu ve Darth Vader iyiliğe tekrardan dönüyordu ve tam da Palpatine geri dönüyorsa altıncı altıncı filmin sonunun ne anlamı kaldı? Yani gerçekten de yani imparatorun Darth Sidious'un yenilmesinin altıncı filmin zaferiyle çok büyük bir alakası var. Ve sen altıncı filmin zaferini alıp yerden yere vuruyorsun resmen. Neden? Neden bunu yapıyorsun? Ha yani neyse. Biraz sinirlendim. Videoda biraz garip bir yöne doğru gidiyor. Bakalım kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş bile.
Sonra kısaca ders kısaca derslerden bahsedeyim. E, bahsedeyim. Diğer içeriklerden Obi-Wan Kenobi e, fena değil. E, Obi-Wan Kenobi'yi ben beğendim. Yani gerçekten sonradan uzun bir süre sonra iyi bir Star Wars izlediğimi gördüm. Gayet güzel, gayet keyifli bir diziydi. E, Mandalorian zaten güzel. İlk sezonunu ben e, hala izliyorum. Bitiremedim Mandalorian'ı. E, birinci sezonu izledim. İkinci sezonun finaline doğru yaklaşıyorum. O büyük Luke Skywalker e, şeyini izleyeceğim. Spoiler yedim ama olsun. Üçüncü sezonunda daha izlemedim ama milletin de düşündüğünü az çok biliyorum diyebilirim. Sonracıma e, Young Jedi Endustry gibi bir şey çıktı. Bebek filmi. Hiç beğenmedim bu arada. Andor çıktı dizi olarak. Andor e, fena bir dizi değildi. Keyifliydi yani. E, ben acık izledim. Yani hepsini bitirmedim tabii ki. E, bitireceğim ama şu an e, daha böyle e, çok az izledim. Yani birkaç bölüm izledim. E, güzel gidiyor. O da kaliteli bir dizi gibi gidiyor yani. Ya Star Wars artık dizilerden güzel gidiyor gibi gelmeye başladı bana. Sonra Ahsoka dizisi gelecek. Ahsoka dizisi ee, bir bakayım ne zaman gelecekmiş. Ahsoka dizisi de arkadaşlar yirmi üç Temmuz gibi çıkacak deniliyor. Yani en azından internet üzerinde. Ya pardon, yirmi üç Temmuz dedim ya, yirmi üç Ağustos gibi çıkacak. Ama bence kaliteli çıkacak. Ben zaten e, severim Ahsoka karakterini. Sonra Clone Wars var. Animasyon yani yedi sezonluk bir şey zaten ama o zaten e, şey dahil çünkü Disney'den şöyle yapılmadı. Yani şu ana kadar Star Wars gerçekten meh gidiyor. Umarım en azından en azından diziler güzel olur diyeyim. Umarım ana seri devam etmez. Bu Disney'in sonradan yaptığı yedi sekiz dokuz fiyaskosu umarım devam etmez. Çünkü büyük bir hayal kırıklığıydı. Umarım devam etmez. Umarım dizi yani film çıkmasın abi. Kaliteli diziler çıksın yeter. Ee, bu yüzden o zaman arkadaşlar kendinize görüşürüz diyorum ve bir videonun daha sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın, bay bay.